Şeytan adamına göre geliyor. Bak o şeytan ümit kesmiyor arkadaşlar, kesmeyecek. Biliyorsunuz ama tekrar konuşalım. Tek derdi seni beni cehenneme sokmak, kendine arkadaş etmek. Böyle bir düşmanımız var ve son nefese kadar da bırakmayacak. Allah bunu haber veriyor. Aman dikkat edelim ya. Düşün yani Adem Aleyhisselam'ı ve Havva annemizi cennette bile ümit kesmeyen bir düşmanımız var. Cennetteler. Bak ümit kesmiyor, onları kandırmaya çalışıyor. Kandırdı mı? Kandırdı be. Nasıl kandıracak? Bak şeytan herkesin damarını biliyor. Onları kandıracak, kafaya koymuş. Onların yumuşak karnını arıyor. Mevla Kur'an-ı Kerim'de anlatıyor onlara. Hani وَقَالُوا مَا نَهَاكُمَا رَبُّكُمَا عَنْ هَذِهِ شَجَرَةِ. Diyor ki Allah Teala diyor şu ağaçtan diyor yemenizi nehyetti değil mi? Evet. Niye? Niye biliyor musunuz? İlla en tekuna melekeyn ev tekuna minel halidin. İki melek olmayın ve ebedi cennette kalmayın diye Allah bundan yemeyin dedi. Çünkü bundan yesen ikiniz de melek olacaksınız ve cennetten hiç çıkmayacaksınız diyor. Yani nereden giriyor bak şeytan, dikkat et. Ama gene bu numarayı yutmadılar. Çünkü Mevla ne buyurdu? Çünkü o şeytan inne şeytane lekum aduvvun mübin, sizin apaçık düşmanınızdır Mevla uyardı ya. Onun için kandıramadı. Bu sefer şeytan tekrar geldi. Dedi ki ben bunları söylüyorum ama sizi ikna edemedim ama yemin etti. Ve kasemehuma inni lekuma leminen nasihin. Allah'a yemin ederim ki doğru söylüyorum. İnni muhakkak ki ben lekuma elbette ikinize leminen nasihin elbette nasihat edenlerdenim dedi. Öyle deyince şaşırdılar. Niye? Ya adam yemin ediyor. Yani adam dediğim melun şeytan. Lafın gelişi adam diyoruz. Yalan bilmiyorlar. Hiç yalan duymamışlar. Zaten pek kimse yok. He? Allah adına da yalan söylemek mümkün değil. İnandılar. Havva anamız hemen yedi. Dedi yemin ediyor ya. Bir şey olmadı. Niçin? Çünkü asıl olan Adem Aleyhisselam ya. Adem Aleyhisselam'ın kaburga kemiğinden yaratıldı. Adem Aleyhisselam da yiyince elbiselerinden soyuldular. Bu sefer işte avret mahallerini kapatmak için incir ağaçlarının yapraklarıyla örtündüler. Yani neyi anlatıyorum arkadaşlar? Şeytanı gördünüz mü? He? Cennette olan Adem Aleyhisselam'dan bile ümit kesmeyen bir düşmanımız var.